Söylenecek sözün bittiği yerde ayakta durmaya mecbursun gönlüm. Gerçek yoktur aşkın gittiği yerde, hayaller kurmaya mecbursun gönlüm. Düşlerle süslenen yalnızlık başlar. Buğulu gözlerden dökülür yaşlar. Kıskançlıktan bazen atılır taşlar, dostluğa yormaya mecbursun gönlüm. Halden anlayana bir bakış yeter. Sevgili sohbeti burnunda tüter. Kurduğun kurgular sokağa iter. Geleni sormaya mecbursun gönlüm. Bedenin sokakta, gözün ırakta. Otobüs dursa da o son durakta. Bezle neşter olmaz inen çırakta. Yaranı sarmaya mecbursun gönlüm. Dost kalbini değil, aşkı özlersin. Yürek yangınını ondan gizlersin. Kar yağmur demeden yolu gözlersin. Vuslata varmaya mecbursun gönlüm. Vuslata varmaya mecbursun, mecbursun gönlüm.